Alo?
Madhu Devkinan'la görüşebilir miyim?
Görüşüyorsunuz. Ne konuşacaktınız?
Hanımefendi, iş için başvurmuştunuz. Başvurunuz kabul edildi.
Ha?
İş için siz seçildiniz.
<laughs>
Hanımefendi, ayrıca iş sadece Bombay için geçerli. Oraya gitmeniz gerekli.
Ama ben Mathura'da yaşıyorum.
Evet, biliyorum. İsteyip istemediğinizi bildirmek için sadece bir gününüz var.
Düşünüp haber verebilirim. Yapabilirim ama Dida Bombay'da işe girdiğimi öğrenirse beni azarlar. Gerçekten çok kızabilir bana. Peki o nerede şimdi? Aa işte. Merhaba. Hoş geldin Dida. Biliyorsun bir insanın geldiğini bastonu ya da halhalı belli edermiş. Senin geldiğini de öksürükten anlıyorum ben.
Ben iyiyim.
Dida? Dida? Dida?
Doktor ne dedi? Anlat.
Tahlil sonuçları geldi. Kötü haber. Sonuç verem.
Verem mi? İnşallah ciddi bir durum yoktur. Yani tedavi edilebilir değil mi?
Aa, evet, tabii tedavi edilebilir. Büyük bir sorun değil. Kolaylıkla kontrol altına alınabilir. Ama şimdi bir şey yapmazsanız 6 ay içinde bir sorun yaşayabilir. Bu yüzden hemen tedaviye başlamamız gerekiyor.
Doktor her şeyin iyi olacağını söyledi.
Sus Dida.
Hanımefendi, mucize olabilir ama tedaviye şimdi başlamazsak sonradan çok sorun yaşarsınız.
Doktor, ilaçlar ne kadar tutuyor?
200.000 mi? O kadar parayı nereden bulacaksın?
Bilmiyorum. Ama düzgün şekilde tedavi edilmeli. Bir sürü haber okudum. Eğer tedavi edilmezse hastalık tekrarlayabilirmiş. Bu da çok kötü olur, öyle değil mi?
Evet, doğru. Ama hiç düşündün mü? Nasıl yapacaksın?
Hayır. Tek bildiğim Mathura'da bekleyerek hiçbir şey yapamam.
Aa, Kanpur'da bir iş var.
Şuna bak. Bunlar başvuru yaptığım yerlerin listesi. Kanpur'da hiç iş yok. Şimdi yapılacak tek şey Bombay'a gitmek.
O zaman sen unut bunu.
Bombay'daki işten Dida'nın tedavisini karşılayacak parayı kazanabilirim. Ama onu bu durumda nasıl bırakırım ben? Üstelik Bombay'a gitme planı yaptığımı bilse beni öldürür.
Madhu, bak. Dida'yı düşünme. Annemle ben ona çok iyi bakarız. Şimdi bu iş senin için çok önemli. Her ay 20.000 rupi kazanacaksın. Ama Bombay'a nasıl gideceğini bulman gerek.